Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben okbasket. W N B A kasası sistemi kuponumuz dün gece kazandırdı. Değerlendirenlerin yüzlerini güldürdü. W N B A kasası sisteminin paylaşımlarına erişmek isterseniz sizler de videonun altında yer alan katıl butonundan platin üyelik, altın üyelik veya N B A ile Euroleague özel üyelik edinebilirsiniz. Gece kasalarımıza bu üç özel paketten arkadaşlarımız erişebilmekte. Aylık kasa sistemlerimiz var. Bunlara da platin üyelik ve altın üyeliğe sahip arkadaşlarımız erişebilmekte. Bu videoda gündemimiz dop dolu olacak. W N B A'de oynanacak Sparks Phoenix Mercury karşılaşmasının yanı sıra UEFA Konferans Ligi'nde temsilcilerimizin maçları Dynamo Kiev Beşiktaş, Fenerbahçe Twente ve Genk Adana Demirspor maçları gündemimizdeki mücadeleler olacak. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Videolarımızın daha çok izlenmesi, daha geniş kitlelere yayılabilmemiz adına bu da motivasyonumuzu doğal olarak arttırır, başarı oranımız yükselir. Bunun adına sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde kanalımıza abone olun dostlar. Evet, önce W N B A karşılaşmasıyla başlayalım. Ardından günün futbol maçlarına değineceğiz. W N B A maçımız Los Angeles Sparks Phoenix Mercury maçı olacak. Türkiye saatiyle beşte başlayacak bu mücadele. İdeal tercihimi paylaşacağım. Özel tercihimi ise tabii ki yine katıldan az önce de belirttiğim gibi W N B A ile Euroleague özel üyelik, altın üyelik ve platin üyelikten arkadaşlarımızla paylaşacağız. Türkiye saatiyle beşte başlayacak Yellen Center'daki bu mücadele. Los Angeles Sparks bu sezon W N B A'de çıktı. otuz bir maçta on üç galibiyet on sekiz mağlubiyet alırken Phoenix Mercury ise şu ana dek çıktı. otuz iki maçta dokuz kez kazandı, yirmi üç kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Los Angeles Sparks'ta bu karşılaşmada Lexi Brown ve Ogwumike oynamayacak isim. Tabi iki Ogwumike var onlarda. Chiney Ogwumike bu karşılaşmada forma giymeyecek. sekiz nokta dört sayı ortalamasıyla oynuyordu. Sparks'ın maça Clarendon, Samuelson, Jordan Canada, Azura Stevens ve tabii ki diğer Ogwumike, Nneka Ogwumike ile başlamasını bekliyoruz ki Nneka Ogwumike bu takımdaki Ogwumike'lerden iyi olanı. on dokuz nokta yedi sayı, dokuz nokta bir rebound ortalamasıyla bu sezon mücadele ediyor.
Diğer tarafta Phoenix Mercury cephesinde eksik sakat isimlerin sayısı bir hayli fazla, çok önemli oyuncular oynamayacak. Bu karşılaşmada Phoenix Mercury'de Diggins Smith yok. Griner takımın ilk beş oyuncularından yok. Diana Taurasi bu takımın ve W N B A tarihinin en önemli oyuncusu, her ne kadar yaşı artık kırkı geçse de yok. Shey Peddy bu maçta yok. E kim oynayacak Phoenix'te? Şöyle bir beş ile maça başlamalarını ve büyük bölümde oyunda kalmalarını bekliyoruz. Jefferson, Suggs Sutton, Onyenwere, Turner ve Cunningham ile maç başında sahada olmalarını bekliyoruz. beş beş numara pozisyonunda Sophie Cunningham oynayacak Phoenix Mercury'de ki bu sezon on bir nokta dört sayı atmasının yanı sıra sadece ve sadece iki nokta sekiz rebound çekebildi. Yani Phoenix Mercury'nin bu maçta boyalı alanda sorun yaşayacağı aşikar. Griner'ın yokluğunda çok büyük sorun yaşayacaklar. Zaten sezon genelinde de öyle çok öne çıkan bir takım olmadılar. Artık tabii, tabii oyuncuların kişisel sorunları, ilerleyen yaşları derken Phoenix Mercury adına yitip gitmiş bir sezon oldu bu sezon. Deplasmanda da sadece bir galibiyet alabilmişlerdi on beş maçta. Sparks ise bu sezon iç sahada çıktığı on altı maçta sekiz galibiyet sekiz mağlubiyet aldı. Sparks'ta Azura Stevens'ın Cunningham ile olan eşleşmesi fazlasıyla kullanılacak gibi. Her ne kadar çok skorer bir oyuncu olmasa da rebound potansiyeli Cunningham'a nazaran çok daha yüksek ve beş numaradan gelecek rebound katkısıyla Sparks bu maç özelinde öne çıkacaktır. Jordin Canada'da on üç nokta sekiz sayı, üç nokta dört rebound, altı asist gibi bir performans ortalamasıyla oynuyor bu sezon. Onun topa yön verici noktasında vereceği ekstra katkı Sparks'ı biraz daha rahatlatacaktır işin hücum tarafında. Ben bu karşılaşmada Los Angeles Sparks tarafında yer almayı uygun buluyorum. İki takım arasında normalde eksik olmasa oyuncular çok büyük bir kalite farkı var diyemem. Ama şu anda eksik isimler, özellikle Griner, Diana Taurasi ikilisinin Phoenix Mercury'de oynamaması iki takım arasındaki kadro kalite farkını da uçurum bir şekilde bizlere yansıtacaktır. Maç özelinde yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Çift haneli de bir fark bekliyorum Sparks'tan. Evet, temsilcilerimizin konferans ligindeki karşılaşmalarına geçelim. Dinamo Kiev Beşiktaş, Fenerbahçe Twente, Genk Adana Demirspor eşleşmeleri olacak Konferans Ligi playoff turunda. Umuyoruz ki fire vermeden yolumuza gruplarda devam ederiz. Mümkün mü? Mümkün. Ama üçte sıfır çekmemiz mümkün mü? Evet. Yani playoff'ta Konferans Ligi'ne nazaran zor rakipler seçtiğimizi, çektiğimizi kuradan söyleyebiliriz. Dynamo Kiev her ne kadar savaş nedeniyle eski gücünde, eski kadro kalitesinde olmasa da tecrübeli oyunculardan oluşan bir takım.
Twente Avrupa arenasında son yıllarda eskisi kadar sık boy göstermese de bir dönem Hollanda ikinci ligine düşüp geri çıksa da potansiyelli Hollandalı oyunculara, özellikle genç oyunculara sahip bir takım. Genk de son yıllarda Avrupa arenasında sık sık boy göstermiş ki ülkemiz temsilcileriyle de eşleşmiş, yakından bildiğimiz özellikle hızlı oyuncuları olan bir takım. Bu noktada temsilcilerimize bol şans dilemek gerekiyor. Tabii Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin büyük olasılıkla favori olduğunu, Adana Demirspor'un ise oyuncu kalitesiyle orada bir sürpriz kovalamak peşinde olduğunu söylememizde de fayda var. Dinamo Kiev Beşiktaş eşleşmesiyle başlayalım. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Konferans Ligi'nde Beşiktaş şu ana kadar iyi bir şekilde ilerledi. Playoff'a geldi ama zayıf rakiplerle eşleştiğini de temsilcimizin söyleyebiliriz. Tirana karşısında üç birin ardından iki sıfırla tur atladı temsilcimiz. Neftçi Bakü'ye karşı da deplasmanda üç bir kazandık. Ardından iç sahada Vodafone Park'ta bir sıfır geri düşmesine rağmen Beşiktaş ki ikinci golü de bulabilecek akınları üretmeyi başardı Neftçi Bakü. Her ne kadar az gelse de öz gelmişti. İkinci golü bulabilirlerdi ama Beşiktaş bir şekilde tecrübesiyle maça ağırlığını koyarak maçı iki bir ile kazanmayı ve tur atlamayı bildi. Ligde ise Beşiktaş Karagümrük karşısında deplasmanda bir sıfır kazandı. Pendik Spor karşısında ise bir birlik beraberlikle sahadan ayrıldı. İlk yarı oyunu evet rakip yarı alanı yıktı Beşiktaş. Domine etti diyebiliriz toplu oynama anlamında ama etkili ataklar ürettiler mi? Hayır. Ve Pendik Spor ikinci yarıda bir golü attı. Bir puanı aldı. Penaltıdan bulduğu golle puanı almıştı Beşiktaş'tan. İşin hücum tarafında özellikle Konferans Ligi'nde Beşiktaş adına işlerin daha farklı olacağını düşünüyorum. Yabancı sınırı da olmayınca Rebic de bu maçta forma giyecektir. Gedson Fernandes maçın son bölümünde Pendikspor'a karşı yorgunluk belirtileri göstermesine rağmen bu maçta oynayacaktır. Beşiktaş'ın bu karşılaşmada üretken olacağını düşünüyorum Dinamo Kiev'e karşı. Şöyle bir bakalım. Deplasman bir buçuk üst bir seksen iki denenebilir diyorum. Fenerbahçe Twente karşılaşması ile devam edelim. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak bu karşılaşma. Fenerbahçe flash transferleri ve istekli oyunuyla sezona iyi bir giriş yaptı. Özellikle Konferans Ligi'nde ama Beşiktaş'ta bahsettiğimiz gibi Fenerbahçe için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Rakipler şu ana kadar zayıftı. Şimdi ciddi bir sınav olacak Twente maçı. Belki Samsunspor karşılaşması ilk ciddi sınavdı. Fenerbahçe orada sınıfı geçmeyi başardı. Ön alandaki presin ardından özellikle stoperlerin hata yapmaması İsmail Kartal'ın yüzünü güldürüyor diyebiliriz. Üretkenlik konusunda da Dzeko'nun attıkları var, kaçırdıkları var. Ben Batshuayi'den de verim alınması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu Avrupa rotasyonunun olacağı karşılaşmalarda. Fenerbahçe'nin evinde Twente'ye karşı hata yapmayacağı görüşündeyim. bir kırk altıdan maç sonucu bir denenebilir.
Genk Adana Demirspor Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda başlayacak ve T V sekiz buçuktan açık kanaldan yayınlanacak bu karşılaşma. Adana Demirspor, Fenerbahçe ve Beşiktaş'a nazaran daha güçlü rakiplere karşı iyi sınavlar vererek buraya geldi. Genk de çok etkili hücum silahları olan, silahları olan bir takım ama son dönemde formsuz bir görüntü de ortaya koyuyorlar. Ben bu maçta üste yönelmeyi uygun buluyorum. Adana Demirspor'un da gol bulabileceğini düşünüyorum. bir kırk üçten iki buçuk üst denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.